Sevgili gençler merhaba. Yükseköğretim Kurumları Seçme Sınavı A Y T Tarih konuları yönelik soru çözümlerinde sizlerle beraberiz. Hadi bakalım gelsin sorularımız. Aşağıdakilerden hangisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikleri arasında gösterilemez? Milli mücadeleyi yönetmiştir, Lozan Antlaşması'nı onaylamıştır, saltanatı kaldırmıştır, siyasi partiler yoktur, gruplar vardır, kurucu meclistir. Evet gençler biliyorsunuz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçe kadar ne yapmıştır? Görevde kalmıştır ve bu süre içerisinde çok önemli işler yapmıştır ki başardığı en önemli işlerden bir tanesi biliyorsunuz milli mücadeleyi yönetmesi ve başarıya ulaştırmasıdır. Yani düşmanı yurttan kovması. Dolayısıyla A seçeneğini söyleyebiliriz. Lozan Antlaşması'nı onaylamıştır. Ee, gençler biliyorsunuz Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanıyor. Oysa birinci Meclis bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihine kadar görev yapmış. Dolayısıyla Lozan Antlaşması'nı onaylayan birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Saltanatı kaldırmıştır. Evet, burada bir parantez açıyorum. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanatı kaldırmıştır ve birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapmış olduğu tek biliyorsunuz inkılap hareketidir saltanatı kaldırması. Siyasi partiler yoktur, gruplar vardır. Evet gençler biliyorsunuz ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partiler yoktur, gruplar vardır. Halk Zümresi gibi, İstiklal gibi biliyorsunuz, e, Tenasüt gibi, hatta Müdafaa Hukuk Grubu gibi. Hatta sonraki süreçte biliyorsunuz e, birinci grup ve ikinci grup şeklinde adlandırılmıştır bu e, gruplar. Dolayısıyla doğrudur. Kurucu meclistir ki yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir yılında biliyorsunuz anayasa yapmıştır. Dolayısıyla özelliklerindendir. Doğru cevabımız B seçeneği gençler. Evet gençler, yeni sorumuz gelsin. Aşağıdakilerin hangisi çok parti hayata geçiş denemeleri sürecinde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Evet gençler biliyorsunuz demokrasilerin vazgeçilmezlerinden bir tanesi siyasi partilerdir ve siyasi partiler biliyorsunuz halkın görüşlerinin meclise yansımasıdır. Daha doğrusu siyasi partiler vasıtasıyla halkın temsilcilerinin mecliste yer alması ve görüşlerinin yansımasıdır. Dolayısıyla Cumhuriyet'in ilk yıllarında da biliyorsunuz çok parti hayata geçiş denemeleri yapılmıştır. Ve sorumuz da bu süreçte yaşanan gelişmelerden değildir. Onu soruyor. Hangisi bu süreçte yaşanmamıştır ona bakıyoruz. İngiltere ile Musul sorunun yaşanması ki İngiltere ile Musul sorunu biliyorsunuz yaşanmıştır bu süreçte. Hatırlarsanız Lozan Barış görüşmelerinde İngiltere ile Musul meselesini biz masaya getirmişiz. Musul, Kerkük ve Süleymaniye'nin bize verilmesini istiyoruz. Fakat İngiltere buna karşı çıkıyor. Dolayısıyla bu sorun daha sonraya erteleniyor. Lozan Barış Antlaşması imzalandıktan sonra biliyorsunuz biz İngiltere ile bu konuyu görüşmek için Haliç'te bin dokuz yüz yirmi dört yılında bir konferans topluyoruz. Konferansta İngiltere Musul, Kerkük ve Süleymaniye'nin bize verilmesine karşı çıktığı gibi biliyorsunuz Hakkari'yi de bizden istiyor. Fakat biz bunu kabul etmiyoruz. Bunun üzerine İngiltere sorunu nereye taşıyor? Milletler Cemiyeti'ne taşıyor ki burada kendi lehine bir karar çıkacağını biliyor. Nitekim Milletler Cemiyeti İngiltere'nin isteği doğrultusunda bir karar almış ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında biliyorsunuz sorun İngiltere'nin istediği gibi çözülmüştür.
Muazzaf subayların milletvekili olmasının yasaklanması ki biliyorsunuz on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırka kuruluyor. Kurucularına baktığınızda Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy ki e, Refet Bele gibi komutan aynı zamanda milletvekilliği yapmış biliyorsunuz. Hem subay hem milletvekili olan e, yöneticiler var. E, bu dönemde özellikle siyasetin sivilleştirilmesi noktasında e, kişilerin ya milletvekili ya askeri seçmeleri konusunda bir tercihte bulunmaları istenmiş. Çıkartılan yasayla biliyorsunuz e, milletvekili olmak isteyenlerin oradan ayrılması gerektiği belirtilmiş. Bu doğrultuda ne yapılmıştır? Muazzaf subaylar e, oradan ayrılmışlardır. Dolayısıyla bu süreçte gerçekleşmiştir. Mustafa Kemal Paşa'ya suikast girişimi ki Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde biliyorsunuz bu süreçte gerçekleşiyor. Özellikle Cumhuriyete ve yapılan inkılaplara karşı olanlar Mustafa Kemal ortadan kaldırırlarsa bütün bunların ortadan kalkacağını düşünüyorlar. Ve İzmir gezisi sırasında biliyorsunuz bir suikast girişiminde bulunuyorlar. Fakat başarısız oluyorlar. Burada özellikle dikkatinizi çekeyim. Mustafa Kemal'in sözü çok önemlidir burada söylediği. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözü çok önemlidir. Ki sonsuza kadar yaşayacağına vurgu yapmış Türk Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin. Ki bu anlayış Türk devlet geleneğinde biliyorsunuz vardır. Orta Asya'da biliyorsunuz özellikle Orhun yazıtlarında ne yapılmıştır? Devletin sonsuza kadar yaşayacağı, Türkler hiçbir zaman devletsiz kalmadığı ne yapılmıştır? Vurgulanmıştır. Dolayısıyla bu söz çok önemlidir. Şeyh Said İsyanı ile Musul meselesi sırasında özellikle İngilizlerin de teşvik ile biliyorsunuz Doğu'da çıkan bir isyandır bin dokuz yüz yirmi beş yılında ki e, bu sırada biliyorsunuz bir iç mesele olarak ortaya çıkmış ve e, Türkiye Cumhuriyeti'ni uğraştırmıştır. E, dolayısıyla bu süreçte yaşanmıştır. Hatay Devleti'nin kurulması ise biliyorsunuz, e, dikkat edin burası çok önemli. Sonrasında gerçekleşen bir dönem e, söz konusudur ki e, biliyorsunuz Mustafa Kemal özellikle Hatay Devleti'nin kurulması noktasında, daha doğrusu İskenderun Antakya sancaklarının anavatana katılması noktasında biliyorsunuz çok e, uğraşmış. Hatta ömrünün son yıllarında bu işle uğraşmıştır. Ve sonuçta iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz yılında biliyorsunuz Hatay Devleti kurulmuştur. Bağımsız bir devlet olarak ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bu süreçte gerçekleşen bir durum değildir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet gençler, yeni sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye ile Fransa arasında yaşanan sorunlardan biri değildir? Türkiye-Suriye sınırının belirlenmesi, yabancı okullar, nüfus mübadelesi, Bozkurt Lotus davası, Adana-Mersin Demiryolu'nun millileştirilmesi. Evet gençler, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra dış politikada aktif bir siyaset izlemiş ve özellikle dünya devletleriyle aralarındaki sorunları barışçıl yollarla çözmeye çalışmıştır. Fakat zaman zaman da sıkıntılar yaşamıştır. Ki dikkat edin, burada Türkiye ile Fransa arasında yaşanan sorunlara vurgu yapılmış, hangisi değildir diyor. Türkiye-Suriye sınırının belirlenmesi biliyorsunuz Fransa ile aramızda sorun olmuştur. Ki özellikle e, Sakarya Savaşı'ndan sonra Fransızlar biliyorsunuz Anadolu'yu işgal ettikleri yerleri terk ediyorlar yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir. Ancak İskenderun Antakya sancağı biliyorsunuz Fransız mandasında kalıyor.
Türkiye Cumhuriyeti biliyorsunuz özellikle bu bölgenin kendisine verilmesi noktasında ısrarcı oluyor. Fakat biliyorsunuz bu coğrafyayı biz ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. bin dokuz yüz yirmi altı yılında biliyorsunuz tekrar Fransa ile masaya oturup Türkiye-Suriye sınırı belirleniyor. Dolayısıyla bir sorundur. Evet gençler, yabancı okullarda biliyorsunuz Fransa ile aramızda sorun olmuştur ki en çok yabancı okullar olan ülkelerden bir tanesi biliyorsunuz Fransa'dır ki özellikle biliyorsunuz Fransız okulları kendi ülkeleri tarafından desteklenmiştir ekonomik anlamda, aynı zamanda misyonerlik faaliyetleri yapıyorlar. Biz bu okullarda özellikle tarih, coğrafya, Türkçe derslerinin ve yurt bilgisi derslerinin Türk öğretmenler tarafından okutulması ve misyonerlik faaliyetlerinin yapılmaması noktasında e, hareket edilmesini istiyoruz. Önce Fransızlar buna karşı çıkmışlar fakat daha sonra bunu kabul etmişlerdir. Nüfus mübadelesi biliyorsunuz Fransızlarla değil Yunanlarla aramızda sorundur. Özellikle Batı Trakya'daki Türklerle İstanbul'daki Rumlar hariç Yunanistan'daki Türkler ve Anadolu'daki Rumlar karşılıklı olarak ne yapılmıştır? Değiştirilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Bozkurt Lotus davası da yine Fransızlar aramızda sorun olmuştur. Midilli açıklarında biliyorsunuz e, e, Fransız gemisi Lotus gemisi ile Türk Bozkurt gemisi çarpışıyorlar ve bu çarpışma sonrasında biliyorsunuz Türk vatandaşları ölüyor, sekiz Türk vatandaşı. Ve dolayısıyla gemi kaptanı tutuklanmış. Fransa buna itiraz etmiştir. Türkiye bunu ne yapmıştır? Uluslararası Adalet Divanı'na taşımıştır ve haklı bulunmuştur. Dolayısıyla Fransızlarla aramızda yaşanan sorunlardandır. Adana-Mersin Demiryolu'nun millileştirilmesi ki Adana-Mersin Demiryolu'nu biliyorsunuz Fransızlar iş, işletiyorlar ve biz demiryollarının millileştirilmesi doğrultusunda bu bölgeyi ne yapıyoruz? Millileştirmek istiyoruz. Fransızlar buna karşı çıkmışlar ama biz buna rağmen ne yapmışız? bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Adana-Mersin Demiryolu'nu millileştirmişiz. Doğru cevabımız C seçeneği gençler. Evet gençler, yeni sorumuz gelsin. Aşağıdaki devletlerden hangisinin Akdeniz ve Balkanlar'da izlediği yayılma politikası Balkan Antantı'nın imzalanmasına neden olmuştur? Evet, dikkat edin gençler, Akdeniz ve Balkanlar'da yayılma politikası izleyen devlet Balkan Antantı'nın imzalanmasına sebep oluyor. Ki bu devlet hangisi, ona bakalım. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Almanya, Bulgaristan, İtalya, Fransa. Evet gençler, özellikle biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı süreci öncesinde biz Bulgaristan'ın, Almanya'nın ve İtalya'nın saldırgan bir politika, yayılmacı bir politika izlediklerini görüyoruz. Özellikle Akdeniz ve Balkanlar'da bu politikayı güden devlet de biliyorsunuz İtalya'dır. Ki İtalya'nın bu tutumu Türkiye'nin öncülüğünde biliyorsunuz Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan ve dikkat edin Romanya'nın bir ittifak kurmasına, hem bölgesel barışı sağlama hem birbirine destek olma noktasında bir araya gelmesini sağlamıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir gençler. Evet gençler, yeni sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi iki Dünya Savaşı arası dönemde bölgesel ve dünya barışını korumak amacıyla yapılan anlaşmalardan biri değildir? Evet gençler, biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında imzalanan antlaşmalar çok ağır şartlar içerdiği için e, barışı korumak noktasında biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sonrasında e, antlaş, barış antlaşmalarına rağmen bölgesel barışı ve dünya barışını korumak noktasında bir takım antlaşmalar yapılmıştır. Bunlardan hangisi yer almaz diye söyleniyor iki Dünya Savaşı arasında? Bağdat Paktı, Balkan Antantı, Locarno Antlaşması, Sadabat Paktı, Brent-Kellogg Paktı.
Baktığımızda Bağdat Paktı biliyorsunuz gençler iki Dünya Savaşı arasında düzenlenen barış antlaşmalarından bir tanesi değildir. Ki özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetlerin Orta Doğu'daki yayılmacı politikalarına karşı biliyorsunuz Türkiye, Birleşik Krallık yani İngiltere ve dikkat edin İran yer aldığı bir pakttır. Dolayısıyla Sovyetlerin bölgede yayılmasını engellemeye yönelik bir girişimdir. bin dokuz yüz elli beş yılında imzalanıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Balkan Antantı özellikle Almanya ve İtalya'nın e, saldırgan tutumuna karşı biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz dört yılındaki Dünya Savaşı arası dönemde imzalanmıştır. Locarno Antlaşması bin dokuz yüz yirmi beş yılında özellikle Fransa Almanya'nın saldırgan tutumundan rahatsız olduğu için ki Versay Antlaşması'nın yükünden kurtulmak istediğini biliyor, kendisini güvence altına almak istiyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılında yine dikkat edin İtalya'nın, Almanya'nın, Fransa'nın, Çekoslovakya, Polonya'nın yer aldığı bir barış antlaşmasıdır. Sadabat Paktı yine biraz önce bahsettiğimiz Almanya ve İtalya'nın saldırgan tutumu nedeniyle Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında bin dokuz yüz otuz yedi yılında imzalanmıştır. Brent-Kellogg Paktı da yine özellikle devletlerin kendi aralarındaki sorunları savaş yoluyla değil de barış yoluyla çözmeleri noktasında adım atılması gerektiği noktasında imzalanan bir pakttır ki A B D, Japonya, Çekoslovakya, Polonya, Almanya biliyorsunuz e, bu pakta ne yapmıştır? Dahil olmuşlardır. Doğru cevabımız A seçeneği gençler.